İmam Müslim rahimehullah'ın naklettiği bir Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayeti, Efendimiz buyurmuş ki, ahir zamanda, zamanın sonunda deccallar ve kezzaplar olacak, yalancılar. Ye'tûnekum minel ahadith, size sözler getirecekler. Bimâ lem tesma'u entum ve lâ âbâukum. Ne sizin ne de babanızın duyduğu sözler bunlar. Size bir takım şeyler anlatacaklar, söyleyecekler ki bunu ne siz duydunuz ne babalarınız duydu. Fe iyyakum ve iyyahum, siz siz olun, onlardan uzak durun. La yudillunekum, sizi saptırmasınlar, dalalete düşürmesinler. Ve la yeftinunekum, sizi fitneye de sevk etmesinler. Efendimiz hadisin sonunda iki ayrı uyarı yapıyor. Aman dikkat edin, bunlardan uzak durun. Bu bir kişi olmayacak. Bu deccal bildiğimiz ahir zaman deccalı değil, deccalı ekber değil. Burada kastedilenler deccallık eden insanlar. Yalancılar, kezzaplar ve deccallık eden insanlar. Efendimiz fe iyyakum ve iyyahum buyurmak suretiyle bunlardan uzak durun buyuruyor. Bunlara kulak asmayın, bunların meclislerine gitmeyin. Bunların sözlerine kalbinizde, gönlünüzde, imanınızda yer vermeyin, algınızda yer vermeyin. Verirseniz ne olur? Yudillûnekum, sizi dalalete sevk ederler. Fe iyyakum ve iyyahum la yudillûnekum. Sizi dalalete sevk etmemeleri için onlardan uzak durun. Bir de ve la yuftinûnekum, yeftinûnekum, sizi fitneye sevk etmesinler. Bunlar sadece bir kısım insanları dalalete sevk etmekle kalmıyor. Bu ümmet içerisinde fitne çıkarıyorlar. Böyle bir özellikleri var bu deccalların ve kezzapların. Bunlar bizim duymadığımız ve bizim babalarımızın duymadığı şeyler söyleyecekler. Bunları tanımamın en önemli unsuru bu. Efendimiz bu vasıflarıyla bunları bize tanıtıyor. Bunlar öyle bir insanlar ki size sizin de babalarınızın da duymadığı şeyler söyleyecekler. Hangi konuda? Her konuda. Dinle ilgili, itikatla ilgili, kitapla, sünnetle ilgili, Bütün olarak İslam'la ilgili farklı bir şey, bir tasavvur, bir söylem ortaya koyacaklar. Bir retorik ortaya koyacaklar. Bu öyle bir şey ki bunu siz duymadınız, babalarınız da duymadı. Şimdi şu günümüzde arkadaşlar din adına garipsediğiniz şeyler söyleyen insanlara bakın. Biz böyle bir şey duymamıştık. Daha önce böyle bir şey söyleyen oldu mu bilmiyoruz. Babalarımız da böyle bir şey duymadı. Dediğiniz her ne varsa, aa böyle miymiş, biz böyle bilmiyorduk, kitaplarımızda da böyle yazmıyor dediğiniz her ne varsa, size böyle dedirten her ne varsa, bilin ki bu bir deccalın ağzından çıkmış ve sizi dalalete sevk etmeye, sizi fitneye düşürmeye yönelik bir söylemdir, bir çağrıdır, bir davettir. Kimler bunlar? Nasıl tanıyacağız bunları? En bariz vasıfları bu. Yani ümmetin duymadığı, bugüne kadar duymadığı, kitaplarda okuyup öğrenmediği şeyler söyleyecekler. Bunlar çoğul olduğuna göre yeknesak, homojen bir grup olduklarını düşünmemiz gerekmiyor. Pek çok cinsten ve türden deccallar olabilir burada. Mesela Kur'an'ın tarihsel bir kitap olduğunu söyleyenler işte bu deccallardandır. Bunu babalarımız bilmiyordu bu söylemi. Biz de yeni duyduk. Kur'an tarihsel bir hitaptır, tarihsel bir kitaptır, tarihsel bir metindir. Ya da Kur'an'ı usulü tefsir ve usulü fıkıh esasında değil, hermenötik teknikleri esasında okumanızı öneren insanlar. Bunlar da deccallardan. Her kim olursa olsun, tahsili ne olursa olsun, adının arkasında hangi ünvan bulunursa bulunsun, toplumsal statüsü, ünü, şanı, şöhreti, makamı, mevkii ne olursa olsun, bunlar deccaldır ve bunlardan uzak durun. Özellikle itikat konusunda bugüne kadar duymadığınız şeyleri size söyleyen insanlar. Bunların itikatları, kitaptan, sünnetten bahsedecek bunlar. Dikkat edin arkadaşlar. Bu deccallar sizi dinden uzaklaşmaya çağırmayacak. Sizi dine çağıracaklar. Sizi kitaba, sünnete çağıracaklar. Ama öyle bir retorikle çağıracaklar ki siz bunu hiç duymadınız, görmediniz.
Ahir zamanla ilgili rivayetler gelecek inşallah, orada göreceğiz. Ahir zamanda bu ümmetin nelere dikkat etmesi gerektiğini, hangi tür fitnelerle, iptilalarla karşı karşıya kalacağını o rivayetler bize detaylı olarak anlatacak. Ama bunların bir bariz vasfını daha söyleyelim. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu ümmetin ahirinin evveline lanet okuyacağını haber vermiş. Dolayısıyla her kim, uzaktan gelen arkadaşlar buradalar, hoş geldiniz. Dolayısıyla her kim bu ümmetin evveline lanet eder, bu ümmetin evveline açıktan lanet etmez. Buradaki lanet de bir kinayedir, bir benzetmedir, bir mecazdır. Bu ümmetin evvelini beğenmez, selef-i salihini beğenmez. Onların yolunu, gidişatını tenkit eder. Hatta daha ileri gider, onların bu dini, bu kitabı, bu sünneti yeterince anlamadığını söyler. Hatta daha ileri gider, onların bu dini, bu kitabı, bu sünneti, o Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı tahrif ettiğini söyler. İşte bu olduğu zaman kıyameti gözleyin. Bu ahir zamanda olacak, kıyamet yakın demektir. Bu ümmetin ahiri evveline lanet ediyor mu? Ediyor. Bu ümmetin ahiri evveline burun kıvırarak bakıyor mu? Bakıyor. Selef-i salihinin bu dini tahrif ettiğini söylüyor mu? Söylüyor. Adama soruyorlar, hocam biz imamlarımızdan bunu duymadık. Boş verin imamları diyor yani. Onların zaten Kur'an'la alakası yoktur. Bu ümmetin imamlarının Kur'an'la alakası yok. Ahir zamanda ortaya çıkmış bir deccalın Kur'an'la alakası var. Bu ümmet 1400 sene Kur'an'la irtibatsız yaşamış. Dinini, itikadını, kimliğini bilememiş. Ahir zamanda birisi zuhur etmiş. Bu ümmete dinini, kitabını, itikadını öğretmeye çalışıyor. Fe iyyakum ve iyyahum. Bunlardan uzak durun. Bunlar çok biliyorlar da ondan mı söylüyorlar? Bu bile işin böyle bir yönü var arkadaşlar. Çok mu biliyorlar bunlar? Vallahi ve billahi bunlar bilgilerinden söylemiyorlar bunu. Allah geleceği bilmez diyen bir adamın usulü din ilminden behresi yoktur. Kur'an'dan da haberi yoktur. Kur'an adına konuşuyor ama Kur'an'dan da haberi yoktur.
Allah kimin mümin olduğunu, kimin kafir olduğunu, kimin münafık olduğunu bilmez mi? Kur'an'daki bir kelimeden hareketle, liya'leme kelimesinden hareketle Allah bilsin diye içimizden kim mümindir, kim değildir, kim münafıktır, kim halis muhlis mümindir, bunu bilsin diye, öğrensin diye, öğrenmek için böyle yaptı diye ayete böyle anlam veriyor. Yani bunu neresinden tutmak lazım? Kur'an-ı Kerim'de geçen her ilim kelimesi her yerde bilmeyi mi anlatır, öğrenmeyi mi anlatır? Başka bir şey kastedilir mi? Az önce mesela bir örnek verdik. Dedik ki hüda kelimesi Kur'an'da pek çok yerde geçiyor ve her geçtiği yerde aynı anlama gelmiyor. Bir yerde hidayeti göstermek anlamına geliyor, bir yerde hidayete sevk etmek anlamına geliyor. Hidayet vermek anlamına geliyor. İlim, alime kelimesi de böyle. Bir yerde bilmek anlamına gelir, bir yerde ortaya çıkarmak anlamına gelir. Aksi halde siz Kur'an'a yeni yeni anlamlar keşfedip yükleyeceğim derken itikadınızı bozarsınız, başkalarının da itikadını bozarsınız. Allah korusun. Allah'ın herhangi bir konuda bilmediğini, öğrenmeye muhtaç olduğunu söylemek çok açık ve net küfürdür. Bir kimse Allah bu şeyi bilmiyor, bu şeyi öğrenecek, öğrenmeye muhtaçtır dediği anda kafir olur. Bunun şakası yok. Allah kimin iman ettiğini, kimin küfrettiğini, kimin nifak içinde olduğunu bilmez mi? Allah kalplerde olanı bilmez mi? İçinizde gizlediğinizi de açığa vurduğunuzu da bilmez mi? Bu konuyla ilgili onlarca ayet yok mu Kur'an-ı Kerim'de? Allah madem bizim içimizde gizlediğimizi biliyor, açığa vurmasak da biliyor, kalbimize gelip giden hadis kabilinden duyguları da biliyor. İçimizde gizlediğimiz düşünceleri, kanaatları, itikatları da biliyor. İmanı da, inkarı da biliyor. Ela ya'lemu men halak. Yaratan bilmez mi? Bu Kur'an böyle bir adeta insanın kafasına kafasına vururcasına Ela ya'lemu men halak. Yaratan bilmez mi? Öyle bir Tanrı'ya inanıyorsunuz ki yaratmış ama bilmiyor.
Meydana gelmeden önce hadiseyi bilmiyor. Meydana gelince öğrenecek. Haşa ve kella. Böyle bir ilah olur mu? Böyle bir ilah olur mu? Bilmeyen nasıl yaratıyor? Allah Teala kıyametin ne zaman kopacağını biliyor mu? Biliyor. Pek çok yerde Efendimiz'e sorulmuş bu soruya cevap sadedinde olsun, başka bağlamlarda olsun. Kıyametin ne zaman kopacağını bildiğini, sadece kendisinin bildiğini bize haber veriyor. Nasıl biliyor peki? Kıyamet kopmadı daha. Ne zaman kopacağını nasıl biliyor? Kıyamet koptuktan sonra mı bilecek, öğrenerek mi bilecek? Yoksa onun bir saati, vakti merhunu var, o zaman mı bilecek? Hangimizin ne zaman öleceğini Allah Teala biliyor mu? Ecelün müsemma diye bir şey var mı Kur'an-ı Kerim'de? Belki 10 yerde geçiyor, belki daha fazla. Eceli müsemma diye bir şey var mı? Her birimizin belirlenmiş, tespit edilmiş, tayin edilmiş bir eceli var mı? Var. Ve bunu Allah biliyor. Başka kimse bilmiyor. Bizim ecelimizi biliyor. Dünyanın ecelini biliyor. Ama bizim kalbimizi bilmiyor. Yahut yarın ne yapacağımızı bilmiyor. Fe iyyakum ve iyyahum. Siz siz olun, bunlardan uzak durun. Bunlar dalalete sevk eder. Bunlar aranıza fitne sokar. Ve bunlar size sizin ve babalarınızın, atalarınızın duymadığı şeyler söyler. Bunlardan uzak durun. Kendi menfaatiniz için, kendi itikadınız ve uhrevi selametiniz için bunlardan uzak durun. Kötü bir dönemde yaşıyoruz. Her türlü anlamın, her türlü değerin alt üst olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Ama siz siz olun, bu fitneye paçanızı kaptırmayın. Bir insan olur, ilimle konuşur. İlmi ahlak diye bir şey vardır. Edep diye bir şey vardır. Onunla konuşur. Onunla oturur konuşursunuz. Adam edeplidir, ahlaklıdır ve ilim adamı vakarına, haysiyetine, ciddiyetine sahiptir. Oturur konuşursunuz. Bu din hakkında, bu kitap, bu sünnet hakkında, bu tarihi tecrübe hakkında en garazkar müsteşriklerin bile söylemekten imtina ettiği şeyleri söylüyorsa bir adam Allah adına, Kur'an adına, itikat adına, bu adam muhataplık seviyesinden düşmüştür. Bu adam muhatap alıp da konuşmamanız lazım. Sen varlığını bu müktesebata borçlusun.
Sen bu kültürün çocuğusun. Sen bu toprakların çocuğusun. İnsan kendi ait olduğu kültür, mazi, tarih hakkında bu kadar tahripkar konuşur mu? Ya senin bu kültürle, bu toplumla, bu müktesebatla bir garazın var, bir sancın var, bir sıkıntın var. Ya da sen başka mahfiller adına konuşuyorsun, başkaları adına konuşuyorsun. Başka bir pazarlığın var, başka bir derdin var, başka bir hesabın var. Biz böyle bir ilim adamı görmedik. Mutezile'ye filan sakın ola ki benzetmeyin. Mutezile sizden davacı olur. Mutezile dürüst, haysiyetli, ilim vakarını, ciddiyetini üzerinde taşıyan bir taifeydi. Sakın ola ki bunları Mutezile'ye filan benzetmeyin. Bunlar deccallar taifesi. Başka kimseye, başka bir gruba, hizbe benzetmeyin. Efendimiz koymuş teşhisi. Bunlar deccallardır, bunlar kezzaplardır, bunlardan uzak durun.